Merhaba arkadaşlar. Bugün size yeni gelen bir ürünümüzü tanıtmak istiyorum. Ürünümüzün adı Flaşlı Şamandıra. Yemli avlarınızda, beklemeli avlarınızda, yani bir avcının çok işine yarayacağını düşündüğümüz bir ürün. 4 farklı model olup 3 gram ile 40 gram arasındaki ağırlık çekerleri mevcuttur. Ürünümüzü şöyle kısaca tanıtmak istiyorum. İki parçadan oluşuyor. Bir elektronik aksamı, şamandıranın alt kısmı ve içinde 3 voltluk bir pil. Bu pili her yerden temin edebileceğiniz bir pil. Dolayısıyla bir kullanımdan sonra tekrardan bunun pilini nereden bulacağız diye bir sıkıntısı yok. Ürünümüzün tanıtımına geçeyim. Pili yerleştirdiğimizde şu şekilde sabit canlı yeşil bir ışık veriyor. Kapatıyoruz ve silikon contası mevcuttur. Yani su alması mümkün değildir doğru kapatıldığı takdirde. Ürünümüzü suya bıraktığımızda arkadaşlar bu yeşil ışık yanmaya devam edecek. Yani bu dalgalarda falan bu yeşil ışığın renk değiştirmesi mümkün değildir. Çeker ağırlıkları mevcuttur zaten. Yapacağınız ava göre de gramajını belirleyeceksiniz. Üstte hassas algı noktası vardır. Şu şekilde ona denk geldiğinde şu şekilde, yani balık avlandığında çekerine göre tabii ki gramajını doğru seçmek lazım şamandıranın. Dediğim gibi tüm gramları mevcut. Şu şekilde çalışan bir şamandıramız gayet sağlıklı, hassasiyeti mükemmel. Şu şekilde bir ürün arkadaşlar.